Arkadaşlar herkese merhaba, ben Alberk ve bugün sizlerle birlikte iki hafta sonra tekrar dönüyorum ve kart karıştırma hareketi öğreteceğim sizlerle birlikte. Evet, ben sizi çok özledim. Yani iki haftadır video paylaşamıyorum en az. O yüzden bugün kendi kendime dedim ki ben neden kart karıştırma hareketleri çalışmıyorum ve öğretmiyorum dedim. Ee, başta izlediğiniz RİFFLE SHUFFLE hareketi benim en çok hoşuma giden hareket. Yani bazen yapıyorum, bazen yapamıyorum. Yapabildiğim kadar çok acemi yap-, yapabiliyorum. Yani acemi durumdayım. Bazı sihirbazlar çok güzel yapıyor. Ben de araştırdım nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor ve sizlere iletmek istedim. Başta izlediğiniz RİFFLE SHUFFLE hareketi sihirbazların en çok kullandığı karıştırma hareketi. O zaman hemen öğreteyim sizlere. İlk başta desteği en altından şu şekilde tutuyorsunuz. Yüzük parmağınız ve orta parmağınız yanda, diğer yanda da baş parmağınız. Neredeyse yarısını baş parmağınız ve orta parmağınızla alıyorsunuz ve düzeltiyorsunuz. Şöyle. Yani düzeltmenize gerek yok ama yine de sonra neredeyse böyle üstüne baskı yaptığınızda iç içe giriyor hepsi. Yani hepsi değil ama girdiği kadar işte karışıyor hepsi. Sonra bunlar böyle itmek yerine en kolay yöntemi shuffle. Yani rifle, rifle shuffle hareketi birleştirilmiş bir hareket. Yani iç içe geçirmek ayrı, sonra bu hareket ayrı. O zaman hemen öğreteyim. Neredeyse yarısını alıyorsunuz dedik. Evet. Düzeltme yerine gelirsek ise dört parmağınız altta, diğer dört parmağınız da altta. Baş parmaklarınız üstte, kartı aşağı doğru büküyorsunuz ve baş dört parmaklarınızı serbest bıraktığınızda hepsi iç içe giriyor. Evet. Bir sonraki videolarda ise size e, kart karıştırma ve kart fırlatma hareketlerini öğreteceğim. Atıyorum şu kart fırlatma. İstediğiniz yere kartı fırlatabiliyorsunuz. Mesela seyircinin kartını hemen tak buraya fırlattınız. Kırmızıya da atıyorum. Evet, bunları size gerektiğince öğreteceğim.
Siz de istediğiniz bir kart karıştırma hareketi veya kart hareketi varsa bana söyleyebilirsiniz. Nasıl yapıldığını size öğretirim. Daha fazlası, daha fazla kart hareketi için hoşça kalın.